Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yani benim de kanalım büyümeye başladı. yüz abone oldu şu anda. Yani hesap yorumlama yapmamı isteyen arkadaşlar oldu. Başlıyorum ben de yavaştan hafta sonuna hesap yorumlamaya. Hesaplarınızı global puan, prestij, ünvan ve istatistikler olarak yorumlu, yorumlama yapacağım. İlk olarak Mehmet kardeşimin hesabını yorumlamakla başlıyorum. bir nokta beş yüz doksan sekiz global puanı var. Prestiji on bir nokta dokuz yüz otuz sekiz. Yani ittifakımızda aynı gruptayız zaten. Görevli olarak savaşları o yönetiyor gruptaki. Eli çok sağlam bir arkadaş. İstatistikleri de gayet iyi. Arena serisi iki yüz otuz altı en fazla. İkinci olarak Yasin'den devam ediyorum. Zaten YouTube kanalı var biliyorsunuz. bir nokta sekiz yüz kırk üç global puanı. Ünvanları da bildiğim kadarıyla cehenneme tek tur atmıştı. Bir ara aynı ittifakta oynadık geçen sezon. Arena serisi de gayet iyi. Kanalına abone olmanızı isterim. Çok iyi videolar çekiyor Yasin'de. Yararlı videolar. Bu da Emre kardeşim. bir nokta yedi yüz kırk üç global puanı var. on nokta beş yüz altmış iki prestiji, yani taht kırıcı ünvanı var. Cehenneme tek tur attı bildiğim kadarıyla. Yani biraz daha hesabının gelişmesi lazım prestij olarak. Bu da aynı ittifakta olduğumuz Selim. bir nokta üç yüz yirmi iki global puanı var. on iki nokta beş yüz prestij. Prestij de gayet iyi.
Yani arenayı fazla kasan bir arkadaş değil herhalde. Serisi yüksek değilmiş. Yani Selim de iyi bir arkadaşımız. Aynı ittifaktayız. Yıldırım, bu da hesabı gayet iyi ama ittifaka gitmesini tercih ederim. Yani ittifaksız zor oluyor gerçekten. bir nokta dört yüz seksen dört global puan, on iki nokta dört prestiji var. Zaten tahtları yıkan unvanı da var. Hani arena serisi de gayet iyiymiş. Bayağı arena atan bir arkadaş herhalde. Bildiğim kadarıyla. Bu da Ali kardeşim. O da genelde zaten globalde yazıyor. Eli sağlam bir arkadaş. Bölüm geçme de yapıyor. Hesabı zaten çok sağlam bir hesap. on üç prestij üstü. Zaten zamanında da bayağı bir atmış arena. on üç nokta beş yüz doksan prestiji var. Yani ona da bölüm göçmelerde güvenebilirsiniz. Gerçekten hesabından da belli olduğu gibi çok sağlam bir arkadaş. Yani Galacticus Talha ismi iyi bir arkadaşımız o da. Hesabı da sağlam. on nokta üç yüz on dokuz. Ha, biraz daha arena atıp hesabını geliştirmesi lazım. Az arena atıyormuş. Bu da Adil kardeşim. Onun da hesabını yeni açmış gibi gözüküyor. Fazla bir ünvanı yok. Ama baktığım kadarıyla genelde oyunda o da hızlı bir şekilde gelişir. Artık gelişim fazla zor değil. Oyunda hızlı gelişilebiliyor.
sekiz yüz yedi bin global puanı var. dokuz bin üç yüz doksan dokuz prestij. Yani biraz daha hesabına yüklenmesi lazım. Sağlam bir hesabı var ama daha iyi gelişmek için arena dağıtması lazım. Arena serisi de az. Yani daha, daha iyi olabilir hesabı. Orta derece bir hesap. Bu da Yasin kardeşimizin hesabı. O ittifaktaki görevleri de yorumlamamı istedi. Kendisi lider. İttifak açılmış ama ufak bir ittifak. Birazdan bakacağım ittifakına da. Yani kendisinin de gelişmesi lazım zaten. Hesabı orta derece bir hesap. Şimdi ittifakındaki arkadaşlara bakıyorum. Görevleri de yorumlamamı istemişti. Gerçekten sağlam bir hesap. bir nokta dokuz yüz kırk üç global puan. Prestiji de gayet iyi. on bir üstü. Sağlam bir hesap. sekiz yüz seksen bin global puan, dokuz bin sekiz yüz prestij. Yani taht kırıcıymış. Hesabı zamanla daha iyi olur. Da yani global puanına göre prestiji gayet iyi. Eli sağlam bir arkadaş herhalde. Cehennemi de geçmiş. Yani ittifak olarak iyi yerlere gelirler. Yani zaman tabii ki zamanla daha iyi olur. Da düşük bir hesap ama ikinci hesapları falan olabilir kişilerin. Görevli olmuş ittifakta. Zaten ittifaktan orta derecede bir ittifak. Ufak hesaplar da var. Zaten da oyuna yeni başlayan bir arkadaş ama bakıyorum ben de genelde arkadaş olarak ekli. İlk abonelerden biri. Yani oyunda bayağı zamanla geçeceği çok yer var. Geniş kapsamlı bir oyun zaten. Daha yeni başlamış gördüğüm kadarıyla. Genelde aktif çevrim içi olarak duruyor.